Yeni başlamış ve dropshipping'den tam anlamayan bir kişinin parasını eğitimlere harcamalı mı? Bakın ben diyorum ki az önce de söyledim. Birisi bana sormuştu, demişti ki sıfırdan başlasan şu an ne yaparsın? Ben de demiştim ki eğer param varsa bilen bir kişiden eğitim alırım. Bunun sebebi de kesinlikle bir milyon dolar kazanma garantisi değil. Kimse size garanti vermez. Garanti verenden de uzak durmanızı tavsiye ederim. Bunu yapma sebebim, ben bile bir reklam çıkarken ekibimdeki birkaç kişiye daha soruyorum ve onlar çıkarken de bana soruyorlar. Neden? Biz günde on beş on altı saat bilgisayar başında duran insanlarız ve bu yüzden ikinci, üçüncü göze her zaman ihtiyaç oluyor. Yoksa hipnoz olur, öyle söyleyeyim. Eğitim alma sebebim de şu olur. Her zaman yaptığım bir şeyi bir uzman tarafından izlensin, yönlendirileyim yani, anladınız mı? Bu yüzden eğitim alırım. Eğer ki bütçem yoksa da zamanı bir bütçe olarak kullanırım. İşte paradan tasarruf ederim ama zamanımı harcarım. iki üç ayda denerim. Yani belki de eğitim alıp iki üç haftada yapabileceğim şeyleri olsun deyip dört beş ayda yapmaya çalışırım. Eğer bütçem yoksa, çünkü yapabileceğim zaten başka bir şey yok. En azından deneyeyim mantığıyla bunu bu şekilde yaparım. Ama dediğim gibi param varsa her zaman bir ikinci göz beni arkadan izlesin ya. O kafada olurum ve o şekilde başlarım.